Aa, Mesut sen ne yapıyorsun ya? Yine, lan yine çekiyor musun oğlum oğlum?
Çekim yapıyordum ama.
Allah Allah. Az siktir be.
Ha.
Lan oğlum sen bayağı Kemal Aydoğan'a benzemeye başladın biliyor musun?
Ah, teveccühünüz.
Simsiyah gözlükler, turistik çanta, sırt çantası.
Acaba bunu bir teşekkür ederek mi karşılasam? Bu bir teveccüh müdür?
Vallahi bilmiyorum.
Takdir midir?
Şu vallahi madem çekim yapıyorsun şu sesleri azaltalım ya Mesut. Heh. Bir de jip alsan ne güzel olur. Şimdi Mesut sen bu olayları takip ediyorsun yakından da.
Evet.
Yani Evrensel İstihbarat Örgütü gibi. Bu Savaş Aykılıç geçenlerde 12 gün önce linç kampanyasına imzasını çektiğini iddia etti. Ya da öyle bir e-mail geldi bana. Onun mu değil mi emin değilim. Onun da olsa onun olmasa da asla kabul etmiyorum. Bunu söylemiş olayım sana ve dolayısıyla izleyicilere.
Hı hı. Evet.
Şimdi bugün linççi Mimesis sitesinde, linç kampanyası ana sponsorlarından Mimesis sitesinde bu linççi Savaş Aykılıç'ın yazısını, yazı deme 11 milyon baloncuk şahit gerekiyor. Okudum. Adam resmen yazı yazmasını bilmediği gibi ısrarla yazı yazmaya çalışıyor. Tam bir dangalak. Ve aynı zamanda tarihsel gerçekleri çarpıtıyor. Şimdi ona ben bir başlık attım. Yani uzun atmadım. Genellikle böyle 2 satır, 3 satır atıyorum. Çünkü adama değmez yani. Linççi Savaş Aykılıç, ki kendisi bu oluyor. Yarasa gibi baş aşağı koydum fotoğrafını. Linççi Savaş Aykılıç yazı yazmayı öğrenmemek için inat ediyor. Gerçekten inat ediyor. Üniversite mezunu. Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi mezunu. Tiyatro bölümü mezunu. Böyle bir dangalak. Oyunun notu, yani bunları ben yazıyorum. Herkes biliyor. Ya da bilmeyenler için yinelemiş olayım. Sosyalist sanatçı Hilmi Bulunmaz, ki ben, linkçi Savaş Aykılıç imzası ile kendisine gönderilmiş aşağıdaki e-postayı ciddiye almamıştır. Sen böyle 2 yıl, 3 yıl benim en yakınlarıma falan örseleyen kampanyalar başlatacaksınız. Sonra ben 2 yıl sonra, 3 yıl sonra tam noter onaylı ihtarnameler gelecek bana. Savcılık suç duyuruları gelecek. Yargılanmaya başlayacağım. Linç kampanyası ana sponsorlarından oyun atölyesinin patronu Nihat Haluk Bilginer'in parasıyla duruşmalara giren avukat Süleyman Anıl benim 2 yıl hapsimi isteyecek. Ondan sonra ben senin linççi olmaktan kurtaracağım. Ben buna izin vermiyorum. Coşkun Büktel vermiş ama ben Coşkun Büktel değilim. Dolayısıyla bunlar onun belgesi ve altında da metni. Metni okuyorum. Flash, flash, flash. Savaş Aykılıç, Coşkun Büktel ve Hilmi Bulunmaz için açılan imza kampanyasından imzasını çektiğini açıkladı. Görülen lüzum burada da yazamamış. Lüzum, lüzum, lüzum. Ben bile şaşırdım valla. Dönüp sözlüğe bakacağım. Böyle olmaz yani. Lüzum, üzüm gibi. Le üzüm. Fransızca ve Türkçe. Le üzüm de kamyon. Lüzum. Üzerine demenin kimseyi ikna etmeyeceğini bildiğinden J virgül Aykılıç. Joseph falan herhalde. İmzasını geri çekmenin gerekçelerini şöyle açıkladı. 1. Bu tür imza kampanyalarında güvenilir birkaç imzayı görünce sanki Facebook'a arkadaş kabul eder gibi gözü kapalı imza atmanın çok da doğru olmadığını anladım. Oha! 2 yılı aşkın zaman sonra.
Bu imza kampanyasını başlatan bazıları ile söz konusu ayrı yazılacak. Savaş, söz ayrı, konusu ayrı. Kişiler arasındaki husumet ve bir çeşit entelektüel. Aa, entelektüel doğru yazmış. Genellikle dangalaklar çift L ile yazıyorlar. Entelektüel diye. Ve polemik kan davasına varan tartışmalarında taraf olmak istemiyorum. Ha siktir. Oo Savaş oğlum. Yani ben seni affedemem ha. Seni Allah affetse ben affetmem. 3. Söz konusu yine bileşik yazmış. Dangalakça. Tartışmada adalet ve vicdan terazimin eski dostlarım ki hiçbir zaman için dost olmadık. Onu ben söylemiş olayım. Ancak bir arada bulunduk Bilsak Tiyatro Atölye'de. Bu dost olmak anlamına gelmez. Ben nasıl ki Bilsak Tiyatro Atölye'yi sürdüren Bekran Algan ışık içinde yatsın, onunla dost olmadımsa Marksist olmayanlarla ben dost olmam kolay kolay. Büktel ve bulunmazdan yana olduğunu anlamış bulunuyorum. Oo, geçti Borun Pazarı Süreçhane Aksaray'a. Yani Aksaray eskiden kent değildi. Hani şu Lale'nin oradaki Aksaray değil, hani Natasha'ların olduğu yerden bahsetmiyorum.
Tramvay gitmiyordu yani.
Tramvay geçmiyor. İçinden tramvay geçen kent değil yani Aksaray. Bu Niğde'nin içinden çıkartılan Aksaray. Eskiden Niğde'nin içinde bir ilçeydi. Yani eskiden Niğde'ye gidiyordu eşekler. Şimdi Aksaray'a gidiyor. Savaş geçti Boran Pazarı, süreşeği Aksaray'a. Geçtim Boran Pazarı, süreşeğini Aksaray'a. Evet. Çoğunluk her zaman haklı olmayabilir. Azınlıkta kalanlar da haklı olabilir. Anlamsız anlamsız laflar. Gerçekten de bir çeşit dışlama. Ne dışlayacaksınız lan? Ben sizi dışladım. Kapitalizmin ilelebet muhafaza ve müdafaa edilmesi için tiyatro yapanları ben dışladım. Ötekileştirme, yabancılaştırma, düşman ilan etme, bir çeşit mahkum ve sürgün etme, hatta mümkünse yok etme. Vallahi yok etme <laughs> çok uğraştılar. İrfan Aslanhan diye bir dalyarak, bir gerizekalı bizim kafamızı ezmek için çağrı yaptı. Linç kampanyası ana sponsorlarından Ahmet Ertuğrul Timur namı diğer 3. Abdülhamid'in sitesinde. Aa, şuraya bak ha. Tolstoy var orada. Aa, Tolstoy'a bak ya. Aa, şuraya bak, şuraya şuraya. Shakespeare'e bak lan. Aa, Shakespeare'e bak be. Aa, siktir Shakespeare be.
Git. Nasıl gitti ama? Ya ama Tolstoy yerinde duruyor bak. Aslanım benim, koçum benim be. He. Bir çeşit linçe dönüşen bu imza kampanyasından imzamı çekiyor. Eğer kırdı ve üzdü isem Büktel ve Bulunmaz'dan özür diliyorum. Valla Savaşçım ben kabul etmiyorum. Gerçekten kabul etmiyorum. Evet, sonra yazıya geliyoruz yavaş yavaş. Oyunun notu. Linç kampanyası ana sponsorlarından Mimes sitesinden alıp olduğu gibi aşağıya aktardığımız linççi Savaş Aykılıç'ın yazısındaki yazım yanlışlarını maymun götü. Yani bilir kişi maymun götünü bir hakaret olarak görmedi. Doçent doktor bir bilir kişi ve bunu eleştiri olarak gördü. Onun için maymun götü ile, maymun götü rengi ile belirgin hale getirip doğrudanı çimen rengiyle yine biz yazdık. Savaş Aykılıç'ın yazısı başlıyor. Zaten başlık Hillary Clinton'a açık çağrı. Hillary Clinton'a açık çağrı, bize kapalı çağrı. Bana bir e-mail yollamış. Coşkun'a bir e-mail yollamış ya da bana yolladığını oraya pas ettim. Unuttum şimdi. Yönlendirdim. Bir de bir sürü insana yollamış. Örneğin Doğan Hizan, Hürriyet Gazetesi, Enver Başar. Bu Enver Başar Tiyatro Online.com'un sahibi, Erbil Göktaş, Yeni Tiyatro'nun sahibi ya da genel yayın yönetmeni, A. Ertuğrul Timur, Tiyatro'nun sahibi, Tiyatro Haber, keza yine Ahmet Ertuğrul Timur'un sitesi, Tiyatro Dünyası. Şu görmüş olduğunuz duvardaki fotoğrafı ters duran bir yarasa gibi Ahmet Ertuğrul Timur. Aha işte o. Lan Ahmet lan. Lan Ahmet. Lan, lan. İn aşağı düşeceğim lan. Aa bak düşüyor. Yavaş yavaş düşüyor bak. Görüyor musun? Allah Allah. Ulan ulan Ahmet. Evet, Ahmet Ertuğrul Timur devam ediyoruz falan filan. Ve yazıya geliyoruz. Hillary Clinton'a açık çağrı. Yazıyı okumuyorum. Zaman almasın böyle. Zaten yazı bile değil. NATO diyor. Savaş Aykılıç da NATO mermer, NATO kafa. Lan Savaş Aykılıç lan. Sen niye çıktın oraya ters kafa? İn aşağı. İn! Evet. NATO diyor. Küçük harfle büyük harfle olması gerekiyor. El koysun. Bunları okumaya zaman yitimine neden olacağı için sadece şunu söyleyeceğim. Şurada belgeleyelim. Şurada bir yerde Arthur Miller diyor. Bir yazardan bahsediyor. Kendisi böyle dramaturg ayaklara yatıyor Savaş Aykılıç. Daha Arthur'un adını yazmayı bilmiyor. Arthur diye okunabilir. Hatta öyle okunuyor. 5 harfle okunur ama 6 harf yazılır. Arthur. Evet, şimdi Bu Tolstoy kitabına el koyuyorum. Yani el koyuyorum derken el basıyorum. Nasıl insanlar Kur'an-ı Kerim'e el basar, İncil'e el basar. Tolstoy'un karısının kitabına da el basıyorum. Şimdi yavaş yavaş kalkıp içeride kardeşim Savaş Aykılıç'la ilgili bir konser vermek istiyorum. Me. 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 İster savaş, ister barış, ister savaş, ister barış. Vermem ondan ben bir karış, vermem ondan ben bir karış, vermem ondan ben bir karış. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Very much, very much. Thank you very much. Thank you very much, very much, very, very much. Thank you very, very, very much. Thank you very much, very much, very much, much. Thank you very, very, very much. Bir koyarım geri kaç, geri kaç, geri kaç. Bir koyarım geri kaç. Bir koyarım geri kaç, geri kaç, geri kaç. Bir koyarım geri kaç. İster savaş, ister barış. Vermem ondan ben bir karış, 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 vermem ondan ben bir karış. Hey! Shakespeare çocukları. Shakespeare çocukları. Shakespeare çocukları. Shakespeare çocukları. Shakespeare çocukları.
Tikim kalktı. Benim zaman zaman böyle bir yerlere tik oluyor. Ne yapıyorsun dedikleri zaman tikim kalktı diyorum. Shakespeare'iniz kim? Shakespeare'iniz kim? Shakespeare'iniz kim? Söyleyin bana. Sizin Shakespeare'iniz kim?